Merhaba, ben Keloğlan, Keleşoğlan. Size kendi masalımı anlatacağım. Hadi başlayalım. Yine biz çok fakirdik. Bir gün aç kalmıştık. Ben de aç kalmayalım diye ormana mantar toplamaya gittim. Neredeyse her gün böyle oluyordu. Mantar toplarken çok yoruldum ve bir ağacın altına oturdum. Dalda bir sincap vardı. Beni görünce hemen yanıma atladı. Sincap ağlıyordu. Ona neden ağlıyorsun diye sordum. Sincap bana çok dertliyim de sen onu boş ver. Sen niye buradasın dedi. Ben de ona kendi fakirliğimden bahsettim. Sonra sincap bana çok üzüldü. Bana yardım edeceğini söyledi. Sincap bana bir şeyler daha anlattı. Sonra onun dediklerini yaptım. Ormandan çıkıp biraz daha ilerledim. Üç keklikle karşılaştım. Bana tam üç soru sordular. Bu soruları doğru bildim ve bana tam iki küp altın verdiler. Artık zengindim. Çok mutluydum. Sonra Sincap'ın yanına tekrar gittim. Sincap yine ağlıyordu. Bana dedi ki, ben aslında padişahın kızıyım. Bana bir büyü yapıldı. Bana yardım et. Bana yardım ettiği için hemen onun da dileğini gerçekleştirmek istedim ve kabul ettim. Bana şunları anlattı. Beni eski halime dönüştürecek tek şey Kaf Dağı'ndaki bir mağarada olan zümrüt suyu. Ama oraya giderken orada seni bir ejderha bekleyecek. Seni görmemesi lazım. O zümrüt suyunu korur. Ona görünmeden zümrüt suyunu al demiş. Keloğlan hemen Kaf Dağı'na gitmiş. Orada bir mağara varmış gerçekten de. Ama oraya giderken Keloğlan'ı binlerce yılan bekliyormuş. Ejderhadan önce. Keloğlan çekmiş kılıcını, hepsini öldürmüş. Bu sesleri duyan ve seslerden korkan ejderha hemen oradan uzaklaşmış. Keloğlan bunu fırsat bilerek hemen içerideki zümrüt suyunu almış, geri gelerek prensese içirmiş. Tekrar prenses yani padişahın kızı insan haline dönmüş ve Keloğlan'la arkadaş olmuşlar. Herkes çok mutlu olmuş.
Keloğlan ve Devler. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, küçük bir köyde bir Keloğlan ve nenesi yaşarmış. Keloğlan çalışmadığı ve hep Haylazlık ettiği için nenesi ona kızmış ve Keloğlan'ı evden kovmuş. Keloğlan yol üstünde bir sürü deve rastlamış. Devleri görünce şaşıran Keloğlan onları korkutmak için tahtadan olan kılıcını göstermiş. Devler daha önce insan görmedikleri için Keloğlan'dan korkmuşlar ve devlerin devlere gülmesine gıcık olmuşlar. Sırf Keloğlan başlarında gitsin diye ona bir çuval altın vermişler. Keloğlan altınları alıp nenesinin yanına dönmüş. Keloğlan'ın çalışmamasından ve tembelliğinden bıkan nenesi altınları görünce çok sevinmiş. O günden sonra Keloğlan ve nenesi mutlu mutlu yaşamışlar.
Keloğlan ve sekiz başlı yılan. Bir gün Keloğlan Balkız, arkadaşı Balkız ile eşeğiyle yola koyulmuştu. Birden karşılarına sekiz başlı yılan çıktı. Ona Balkız'ı ve eşeği alıp bir mağaraya götürdüler. Keloğlan hemen peşlerinden koştu. Sekiz başlı yılan dedi ki, Üç ta- bir mağarada üç tane dev var. Onların bir tanesi annedir. Onlardan gidip kolyemizi alıp gelebilir misin dediler. Bunu başar, başarabilirim dedi. Keloğlan hemen devlerin olduğu mağaraya gitti. Orada dev annenin boynunda kolyeyi gördü. Hemen onu kesti. Oradan uzaklaşıp sekiz başlı yılanın mağaralarına geldi. Ona onlara verdiler. Sen bunu nasıl başardın dediler. Ben başarırım. Aklımı kullandım çünkü. Sana sen sözünü tuttun. Ben de şimdi sana sözümü tutacağım. Keloğlan arkadaşı Balkız ve eşeğini kurtarıp yollarına devam etmişler.
Keloğlan bir gün okula otobüsle giderken hocalara arabayla gidip sözlü yapacağım demiş. Keloğlan aman ben yaparım ya diye kibirlenmiş. Hiç kitap okuyup ders çalışmıyormuş ama. Okula varınca hoca Keloğlan'a dağlar denize nasıl uzanır Keloğlan demiş. Keloğlan da yatarak uzanır demiş. Herkes Keloğlan'a gülmüş. Keloğlan hep bundan sonra hep çalışmış.
Keloğlan günlerden bir gün kalkmış ve kahvaltısını yapıyormuş.
Ama kral bir anda ona haber göndermiş. Haberi de şuymuş. Kralın kızı iyileşmesi lazımmış. Hasta olmuş. Bütün doktorlar gelmiş ama bir çare bulamamışlar. Sonra Keloğlan hemen atının üstüne binip gitmiş. Tık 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 tık. Sonra da kralın yanına geldiğinde ise kral ona demiş, çabuk benim kızımı kurtar demiş. Keloğlan da kurtarırım ama bir şartla. Şartın ne demiş kral. Keloğlan da demiş ki, Ke, ben iyileştireceğim kızını ama sen de bana kızını kızınla evlenmeme izin vereceksin. Tamam demiş kral. Sonra Keloğlan babaannesinden öğrendiği bütün bilgilerle kızı iyileştirmiş ve kızla birlikte hemencik kralın yanına gitmişler. Kral sormuş. Keloğlan, Keloğlan, sen nasıl kızımı iyileştirdin? Bütün doktorlar iyileştiremedi demiş. Keloğlan da cevap vermiş. Ben a, babaannemden edindiğim bilgilerle bu kızını iyileştirdim. Artık müsaadenle kızınla evlenebilir miyim demiş. Ve kral da demiş ki, tamam ben sözümde dururum. Kızımla istediğin gibi evlen demiş.
Vakti zamanında ülkenin birinde en güzel kel yarışması düzenlenmiş. Çok sayıda kelin katıldığı bu yarışmada Keloğlan ile Kelaynak finale kalmış. Keloğlan Kelaynak'ın güzel olduğuna inanıyormuş. Yarışmayı onun kazanacağını sanıyormuş. Ama buraya gelirken anasının birinci olmadan, ödülü almadan sakın gelme, seni eve koymam, bilmiş ol demesini de hiç unutmamış. Ne yapıp ne edip yarışmayı kazanmalıymış. Keloğlan ile Kelaynak geceyi geçirecekleri anda odalarına çekilmişler. Daha sonra Keloğlan Kelaynak'ın odasına gitmiş. Bakmış Kelaynak aynanın karşısında geçmiş. Kel kafasını kaşıyor. Keloğlan sen güzelsin, sen benden güzelsin, sen en güzelsin diyerek Kelaynak'ı övmeye başlamış. Bunun üzerine Kelaynak şişmiş, kabarmış, sonunda ayna çatlamış. Kelaynak patlamış. Kelaynak'tan kurtulan Keloğlan gidip odasına yatmış. Ertesi gün rakibi gelmediği için birinci seçilen Keloğlan yüz akçe ödülü alıp evinin yolunu tutmuş.
Bir gün Keloğlan Keleşoğlan bir işe kalkışmış. Yani sihir, sihirbazlığa başlamış. İlk deneyimini bal kıza yapmış. Masanın altını kesmiş, üstüne masa örtüsü örtmüş. Örtüyü kesmiş ve bal kızdan çay istemiş. Bal kız getirmiş çayı. Keloğlan bardağı kesimin üstüne koymuş. Eliyle alttan tutmuş tabi. Ve hokus pokus, kaybetokus demiş.
Ve kaybolmuş. Balkız sormuş, soruşturmuş, gerçek olduğunu anlayınca şaşırmış. Keloğlan kaçmış. Çünkü bardak yere düşmüş. Bardak yere düşünce de Balkız bütün her şeyi anlamış. Keloğlan, Keleşoğlan bir daha sihir yapmayacağına söz vermiş.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Kelaynak Kuşu ve Keloğlan masalını anlatacağım. Ülkenin birinde keller için bir yarışma düzenlenirmiş. Bu, bu yarışmada Kelaynak Kuşu ve Keloğlan finale kalmışlar. Keloğlan hep Kelaynak Kuşu'nun yarışmayı kazanacağını düşünürmüş. Ama annesinin de e, dediklerini hiç aklından çıkarmazmış. Annesi şöyle dermiş: O yarışmayı kazan, o ödülü al, alamazsan bir daha bu eve giremezsin dermiş. Gece olunca herkes odalarına girmiş. Keloğlan ve Kelaynak Kuş uyumuyormuş ama bütün herkes uyuyormuş. Keloğlan Kelaynak Kuş'un odasına gitmiş. Kelaynak Kuş kafasını tarayarak aynaya bakıyormuş. Kelay Keloğlan Kelaynak Kuş'a övmüş. Şöyle demiş: sen benden daha güzelsin, sen en güzelsin, sen yarışmayı kazanabilirsin dermiş. Ke- Keloğlan bunları deyince Kelaynak Kuşu şişmiş, kabarmış, ayna ve ayna çatlamış. Ardından Kelaynak Kuşu da patlamış. Keloğlan Kelaynak Kuşu'ndan kurtulmuş. Ertesi gün yarışmaya gidince Keloğlan yarışmaya gidince rakibi gelmediği için Keloğlan'ı birinci seçmişler. Ee, ödülünü almış, evinin yolunu tutmuş. Bu hikaye de burada bitmiştir.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Keloğlan yaşarmış. Keloğlan'ın babası çobanlık yaparmış. Keloğlan bununla geçinirmiş. Bir gün babası, Keloğlan'ın babası koyunları otlatırken eşkıyalar gelmiş. Eşkıyalar Keloğlan'ın babasına bu koyunların hepsini ver, ver bizi demiş. Keloğlan'ın babası hayır olmaz, bunlar bana emanet demiş.
Sonra eşkıyalar Keloğlan'ın babasını yakalayıp zindana atmış. Bu haberleri çıkmış. Keloğlan demiş ki, köyün çobanlığını ben yapacağım. Köylüler de Keloğlan'ın annesi de küçük olduğunu düşünmüş. Keloğlan'a vermişler sürüsünü. Keloğlan sürüyü, sürü koyunlarını gölde su içmelerine bırakmış. Keloğlan çok yorulmuş. Ağacın yanına uzandığı gibi uyuması bir olmuş. Uyandığında akşam olmuş ve eşkıyalar tüm koyunları topluyormuş. Keloğlan izin vermemiş. Bunlar bana emanet demiş. Eşkıyalar ise birkaç ay önce aynı şeyi başka biri de söylemiş. Keloğlan babasının zindana atan eşkıyaların o eşkıyalar olduğunu anlayınca hemen bir plan yapmış. Demiş ki, isterseniz daha fazlasını getireyim. Eşkıyalar evet demiş. Keloğlan köye doğru yola çıkmış. Birkaç saat sonra köylü, köye ulaşmış. Köylülere haber vermiş ve hep birlikte gitmişler. Eşkıyalar fark etmeden üzerlerine zıplamışlar. Zıpladık, zıpladıklarıyla onları yakalayışlarını başlatmışlar. Her, hepsini yakalamışlar ve babasının olduğu zindanı bulmuşlar. Babasını çıkarttıktan sonra Keloğlan, ben artık çoban değilim deyip babası, babasına çoban işçiliğini geri vermiş.
Keloğlan ve Çilli Tavuk Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Her zaman içinde, kambur zaman içinde, uzak ülkelerden birinde bizim Keloğlan yaşarmış. Keloğlan kelmiş, keleşmiş ama özellikleri pek de büyük güzelmiş. İnsanlarla ilgilenir, arkadaşlarına iyi davranır, hayvanları sever. Fakat çalışmaktan pek hoşlanmazmış. Anası ona ne zaman bir iş bulursa bir bahane uydurur. Anası kızınca da ortaya oraya buraya saklanır dururmuş. Günlerden bir gün evin kapısının önüne uyuyup dururken kısa boylu bir çocuk yanına yaklaşmış.
Şşt Keloğlan, keleş oğlan, annesini üzen oğlan diye bağırmış. Keloğlan hemen arkasını dönmüş. Uykusuna devam etmiş ve bir rüya görmeye başlamış. Rüyasında uzun bir yolda yürüyormuş. Yürürken önce bir tavukla karşılaşıyormuş. Tavuk, ah Keloğlan, bir bilsen başıma gelenleri, ne desem ne etsem bilmiyorsun olup bitenleri. Önce sana anlatayım istersen diyerek tilkinin kendi kümesleri önünde nasıl gezdiklerini anlatmış durmuş. <clears throat> Keloğlan tam ona yardım etmek isterken uyanmış.